ÖZAYŞENDİR, CIA çocuğu Türk-Yunan Savaşı'nı yazdı. ABD'nin resmi sözcüleri mikrofon başına geçtiklerinde Ankara ile Atina arasında gerilimin düşmesi gerektiğini söyleyip dururlar. Ama ABD'nin CIA'si Türk-Yunan gerilimi ve savaş çıkması için elinden geleni yapıyor. Öfkelenmek yerine planı adım adım okumamız ve sindirmemiz lazım. Birinci adım, Egemen Harekat Planı'nın sızdırılması. FETÖ'cülerin Kozmik Oda'dan alıp Yunanistan'a verdikleri Egemen Harekat Planı'nı biliyor musunuz? Bu plana göre olası bir savaş durumunda Türkiye, adalardan harekat bekleyen Yunanistan'ı şaşırtmak adına önce bir yıldırım harekatla Selanik ve Atina yolunu açacak. Adalarda konuşlu Yunan askerleri ana karalarını savunmak için adalardan ayrıldığında da oraları zapt edecekti. FETÖ bu planı Ege ordusunun tüm envanter ve cephaneliklerinin yerine olası bir işgal durumunda Türkiye'de yeraltı direnişi başlatacak tüm isimleri Yunanistan'a teslim etti. Normalde Yunanistan'ın bu planı ele geçirdiğini hiç açıklamaması ve buna göre hazırlıklar yapması beklenirdi, değil mi? Oysa tam aksi oldu. Egemen Harekat Planı Yunan gazete ve televizyonlarında satır satır yayımlandı. Yunan halkının içine Türkiye'nin işgali korkusu düşürüldü. Egemen Harekat Planı'nda önemli bir yere sahip olan Dede Ağaç'ın ABD'lilere peşkeş çekilmesi ve Washington'ın dost gibi Yunanistan'ı fiilen işgal etmesinin yolu bu planın Atina'ya teslim edilmesinden sonra oldu. FETÖ Türk-Yunan ilişkilerini tahrip etmek adına çalışmaya devam ediyor. Kanada'ya kaçmış FETÖ'cü bir akademisyen Mayıs ayında Efes tatbikatına atıfta bulunarak Türkiye bu yaz adaları işgal edecek. Tatbikatta onun provasını yapıyor diye yazdı. Bu yazıda Yunanistan'da manşetlerde yer aldı. CIA'in kiralık kalemi bu hafta devreye girdi. Sıfat tamlamalarını dikkatli kullanırım her zaman. Kimseye durduk yere kiralık kalem demem. Michael Rubin için bu sıfatı kullanıyorum zira ABD medyasının Pentagon'un İran işgalinden sonra Irak halkına propaganda yapması için anlaşma yaptığı Lincoln Group PR firmasının metinlerini düzelttiği ortaya çıkardığı biridir Michael Rubin. Yine ABD medyasında 2019'da birdenbire Somali konusunda üst üste yazılar yazması karşılığında aldığı paralardan bahseden haberler de çıktı. Türkçe karşılığı tam olarak kıdemli analizci olan görevlerinin dışında başka işlerde yaptı Rubin. Mesela 2002-2004 yılları arasında Pentagon'un İran ve Irak personel danışmanı olarak çalıştı. Adam hep Pentagon için çalışmış. CIA nereden çıktı diyenler olacaktır. 2000 ve 2001 yıllarında, yani 2. Irak Savaşı öncesinde Kuzey Irak'ta Süleymaniye, Selahaddin ve Dohuk üniversitelerinde hocalık yapmış bir Rubin. İşgal için sahte gerekçeler yaratan bu neokonu oraya yollayan kurum sadece CIA olabilir. 15 Temmuz'dan 4 ay önce Türkiye'de darbe olabileceğini yazan bu adamın sosyal medyada takip ettiği 46 kişiden ikisinin FETÖ'cü isimler olması elbette tesadüf değil. Türk Hava Yolları'nın Avrupa'ya uçuşlarının yasaklanması dahil bir sürü düşmanca fikrin babası CIA çocuğu Rubin. Bu hafta Türk-Yunan Savaşı'nın senaryosunu yazdı.
CIA'in Türk-Yunan Savaşı ile Erdoğan'ı düşürme senaryosu. CIA çocuğu Rubin, National Interest'te 6 Ekim'de yayımlanan yazısına Türkiye 2023'te Yunanistan'a bu şekilde saldırabilir başlığı atmış. Yazıda işletilen senaryoya göre Ankara, Pekin'in Güney Çin Denizi'nde ekonomik münhasır alanlar yaratmak için izlediği stratejinin bir benzerini izleyecek. Yani Ege'deki küçük ada ve kaya parçacıklarını ele geçirip buralarda ekonomik münhasır alan elde ederek tartışmalı sularda kontrolü sağlayacak. CIA çocuğu adaların isimlerini de vermiş. Türkiye'nin öncelikle 12 ada ve civarındaki nüfusu az Eşek Adası, Bulamaç Adası, Ardıçık ve Kandalioasa'yı alacağını iddia etmiş. Rubin tezini böyle bir durumda Yunanistan'ın adaları geri almak için askeri seçeneğe başvuracağı, bunun Türkiye'de seçimlerin ertelenmesine yol açabileceği iddiasıyla devam ettirmiş. CIA çocuğu, Washington ve Brüksel'in böyle bir durumda proaktif davranması gerektiğini ve Yunanistan'ın oyalanacağı müzakerelere sürüklenmemesi gerektiğini de yazmış. Türk askerinin adalardan askeri yöntemlerle çıkarılmasının Erdoğan'ın sonunu getireceğini ve bunun Falkland adalarını İngiltere'den almaya çalışan Arjantinli diktatör Galtieri'nin sonuna benzeyeceğini eklemiş son cümle olarak. Sonuç: bu gökten kemik yağsın diye diye yazılmış bir yazı değil. CIA Yunanistan'a Türkiye korkusunu pompalayarak ülkeyi fiili işgal edip diğer yandan Türkiye'ye benim sözümden çıkmanın bedeli olur diyor. Türkiye bu CIA çocuğunu ciddiye almayacak kadar devlet tecrübesi olan bir ülke. Keşke Yunanistan'ın halkı Türkiye'yi bak diye korkutularak nasıl işgale uğradıklarını fark edebilse. ÖZAYŞENDİR. Yusuf Alabarda. 40 katır mı 40 satır mı? Rusya, Ukrayna'da halk oylaması yapılan bölgeleri ilhak ettiğini tüm dünyaya duyurdu. Burada Putin'in verdiği mesajlar dünyada ve bölgemizde son derece yıkıcı gelişmelerin yaşanmasının oldukça muhtemel olduğu bir döneme girdiğimize dair ifadeler ihtiva etmekte. Putin, Batı yağmacı bir politika izlemeye devam ederek bu yeni sömürgeci düzeni korumak için her şeyi yapacak dediği an, aklıma 1500'lü yıllardan bu yana Batı'nın zenginliğinin en önemli unsurları olan sömürgecilik, kölelik ve endüstri devrimi geldi. Bizim coğrafyamızda Batı'nın salt akla ve bilime önem veren bir aydınlanma dönemi geçirdiği ve bugün de bu hususiyetini devam ettirdiği için bu zenginlik, uzlaşı ve refah düzeyinde olduğu sürekli tekrar edilen bir husustur. Kısmen haksız da değillerdir. Lakin olanı biteni aydınlanma dönemine bağlamak, bilim kilisesinin müntesiplerine has bir husustur. Putin'in Batı sömürgeci düzenini korumak için her şeyi yapacak cümlesi çok iyi anlaşılmalı. İçinizden Putin'in devletinin elleri ne kadar temiz ki dediğinizi duyar gibiyim. Haksız sayılmazsınız. Lakin yine de bir gerçekliğe tekabül eden mezkur cümle aydınlatılmaya değmez mi?
Dönelim Batı'nın sömürgeci düzenine. Batı'nın bugünkü geldiği noktayı oluşturan ana amiller, keşifler çağı ve aydınlanma Rönesans, kölelik ve bedava işgücü, sömürgeler, kaynakların batıya aktarılması ve son olarak da endüstri devrimi şeklinde kabaca tasnif edilebilir. Yani Batı salt bir aydınlanma devri yaşayarak bu noktaya tertemiz bir şekilde gelmiş değildir. Ve Putin'in herkesin bildiği bu noktaya yaptığı vurgu son derece önemlidir. Batı, Osmanlı'nın toprak ve ticaretten 300 yılda sağlayamadığı zenginliği yağma yoluyla 30 yılda Avrupa'ya taşımıştır. Bir yandan Güney Amerika medeniyetlerinin yüzyıllar boyunca biriktirdiği hazineler Avrupalı'nın vahşeti ve silah gücüyle Avrupa'ya getirilmiş, diğer yandan sadece 16. yüzyılda 900 bin Afrikalı köle esir tacirleri tarafından Amerika kıtasına sevk edilmiştir. Üstelik Amerika kıtasına ulaşabilen köleler, yolculuk esnasında havasızlıktan ve hastalıktan boğularak ölenlerin sadece 5'te 1'i kadardır. Üstad Ömer Lütfi Barkan'a göre sadece 1521-1560 yılları arasında İspanya ve Avrupa'ya taşınan hazır işlenmiş altın miktarı 200 ton, gümüş ise 18.000 ton civarındadır. Daha sonraki yıllardaysa Meksika ve Peru'dan vahşet yoluyla tek bir seferde 40.000 kilogram altının getirildiği bilinmektedir. Sadece 1500-1550 yılları arasında geçen yarım yüzyılda Avrupa'nın zenginliği 57 kat artmıştır. Bu yıllardan sonra gelen endüstri devrimiyle birlikte tüm Afrika ve Orta Doğu'dan Güneydoğu Asya ve Pasifik kıyılarına kadar varan muazzam bir sömürü düzeni ihdas edilmiş ve bu coğrafyaların tüm zenginlikleri büyük bir vahşet içerisinde Avrupa'ya akmıştır. Bugün özellikle içimizdeki bir zümrenin yukarıda saydığım hakikatlerin hiçbirisine vakıf olmadan Batı derken kendilerinden geçmelerine çok da aldanmayın. Ülkemizin geldiği noktayı sürekli Londra ve Paris'le mukayese ederek küçük görme telaşında olanların Batı'nın zenginliğinin altında yatan kan ve gözyaşını görmezden gelmesi, bir de içeriğine sözlük düzeyinde dahi hakim olmadığı bir takım hümanist kelimeler serpiştirmesine hiçbir evladımız kanmamalıdır. Bütün aksaklık ve eksikliklerine rağmen bugün tırnaklarımızla kazıya kazıya ve bedeller ödeyerek geldiğimiz nokta, altında asla kan, gözyaşı, sömürü ve yağma ihtiva etmeyen bir haldir. Paris, Londra ve Amsterdam'la mukayeseler yaparken bu noktaları pas geçmek ya cahilliktir ya da gönüllü körlüktür. Nitekim Şehbenderzade Filibeli Ahmet Hilmi Efendi yaklaşık 120 yıl kadar önce kaleme aldığı Darülfünun Efendilerine Tahriri Konferans namındaki risalesinde şu tespiti yapıyor. Bir Fransız gibi giyinen, bir İngiliz gibi gezinen, bir İtalyan gibi şarkı söyleyenimiz var. Fakat bir zırhlı yapacak mühendisimiz, bir fabrika kuracak adamımız yok. Avrupa'dan aldıklarımızsa milleti hakir görme, dinle alay etme, materyalizm.
Avrupa sözle nasyonalizmi reddediyor. Hümanizm şemsiyesi altında birleşmeyi telkin ediyor. Fakat bir İngiliz kendi milletinin saadeti için dünyayı yok etmeye hazır. Bir Alman, Almanlık adına her şeye amade. Bize sekülerizmi tavsiye eden Avrupa kendi dinini yaymak için on binlerce adamını seferber edip milyonlar harcıyor. Bu milli ve dini taassup aslında Avrupa'nın iki kudret kanadıdır. Nasıl? Aradan 120 sene geçse bile hala geçerliliğini muhafaza eden sözler değil mi? İşte bu düzenleri devam etsin diye şimdi dünyayı ateşe vermeye hazırlar. İçerideki kontrollü klavyeleri aldıkları fonların hakkını vermeye, elbette ABD ve Avrupa Birliği'nin Türkiye'nin kuşatılması siyasetini gündeme getiren herkesi itibarsızlaştırmaya devam edeceklerdir. Bizler de tüm vatanseverlerle beraber hakikatin üzerine serilen örtüyü kaldırmak için elimizden geldiğince yazmaya ve anlatmaya devam edeceğiz. Varsın iktidara geldiğimizde 40 katır mı, 40 satır mı istersiniz diye tehdit etmeye devam ede dursunlar. Yusuf Alabarda.